Bunun hesabını vereceksin Kösem.
Siz kendi vereceğiniz hesabı düşünün.
Kösem! Bekle!
Artık vazgeçin. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok.
Açın şunları. Çekilin önünden.
Bu mümkün değil. Zira hünkârımızın kararıyla Sarayı Hümayun'a girişiniz yasaklandı. Ağalar.
Bekleyin. Derviş Paşam. Siz...
Hayrola Zülfikar? Cenazemi mi bekliyordun yoksa? Sultanım.
Kurtar beni derviş. Yoksa her şeyi anlatırım. Sen de benimle birlikte ölüme gidersin.
Derhal içeri alın o gafili.
Korkmayın sultanım. Hünkârımız bir hanedan mensubunun canını kıymayacaktır.
Ya kıyarsa?
Af dileyin kafi. Ben de elimden geleni yaparım.
Sultanım.
Gel.
Hünkârım.
Sana bir gün o dergahtan çıkacaksın. Ve o gün gidecek bir kapın olmayacak demiştim. O gün bugünmüş meğer.
Hünkârım. Dergaha sığındığımdan beri her anım pişmanlıkla geçti. Rabbim tövbe kapısını her daim açık tutarmış. Benim kapıdan geçti. Artık karşınızda bir tövbekar var. Merhametinizi esirgemeyin benden. Ben ettim, siz etmeyin. Ne olur kıymayın bana.
Hünkârım.
Zevceni al ve sarayına götür derviş.
Yüce gönlünüzle bağışladınız beni. Allah sizden razı olsun hünkârım.
Seni affetmiş değilim Fahriye. Akıbetine sonra karar vereceğim. Çekilebilirsiniz. Derviş sen kal.
Hünkârım.
Fahriye Sultan benim ve dahi hanedanımın sonunu getirmek istemiş bir hain. Ve buna cüret eden herkes gibi o da cezasını çekecek. Ve cezasını bizzat sen vereceksin derviş.
Sultanım çıktılar. Vallahi çıktılar.
Allah'ım kızım nasıl, nasıl çıktı?
Af dileyip ayaklarına kapandım. Hünkârımız da sarayıma dönmemi istedi.
Allah'ım çok şükür.
Vallahi dualarınızın karşılığı bu sultanım. Rabbim işitti sözlerinizi ve sultanımızı bize bağışladı.
Allah'ım şükürler olsun. Bağışladığını söyledi mi?
Hayır. Akıbetime sonra karar verecekmiş.
Korkma. Niyeti canını almak olsaydı hiç beklemezdi. Belli ki sürgün edecek.